Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ekranda da gördüğünüz üzere bir bibimiz var. Oyunda bildiğiniz üzere benim de main karakterim olan hesabımda da şu anda en sevdiğim savaşçılar kısmında bunu görebilirsiniz. on beş bin otuz sekiz ustalık puanına sahip arkadaşlar. Ve topluluk etkinliğiyle beraber gerçekten aşırı fazla bir ustalık puanı veriyor bana. Az önce en son yaptığım e, kumbara maçında arkadaşlar artı sekiz yüz elli puan verdi ve maçı kazandık. E, maçın tekrarındaki kaç hasar verdiğimizi vesaire. Şöyle arkadaşlar, maçın en sonunda gördüğünüz üzere maçımızı bitiriyoruz. Maçı kazanıyoruz arkadaşlar ve ekranda da gördüğünüz üzere az önce yaptığımız maçta üç yüz altmış dört bin hasar vermişim. E, sadece ben e, Ash dört yüz yirmi yedi bin, e, Lumi ise arkadaşlar yüz altmış üç bin hasar vermiş. Karşıda Mico elli bin, e, Edgar üç yüz yetmiş dokuz bin, Griff ise üç yüz beş bin hasar vermiş arkadaşlar. Gerçekten aşırı fazla bir hasar ve-, e, vermişiz. Ve bunun sonunda da artı sekiz yüz elli ustalık puanı verdi oyunumuz bizlere. Yani iki maç sonra, e, Bibi'miz altın iki olacak arkadaşlar. Ve bu videoda sizlerle birlikte altın üç Bibi yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere iki yüz on yedi bin hasar vererek, e, bu maçımızda kazandık. Şöyle artı dokuz yüz yetmiş beş puan verdi ve bir sonraki, e, Mega Kumbara'da kazanacağımız maçta arkadaşlar altın iki Bibi'miz olmuş olacak arkadaşlar. E, bu Bibi'yi altın üç yaptıktan sonra da inşallah, e, Colt'u altın üç yapacağım arkadaşlar. Güzeli güzeli güzeller güzel adındaki oyuncu unvanı gerçekten çok güzel. Onu da almak istiyorum. E, eğer bunun ikisini de, e, altın üç yaptıktan sonra da arkadaşlar bir de, e, yapmak istediğim Fang var. Fang'in de üç bin puanı kaldı gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu üç karakteri de bitirdikten sonra en sonunda bir de Rico kasmayı düşünüyorum. Eğer yetiştirebilirsem Mükemmel Sevgili adındaki bu ünvanı da almayı düşünüyorum. Toplamda dört tane, e, karakter ünvanımız olmuş olacak. Brawl Pass ünvanlarımızın yanında arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere artık altın iki olmuş oldu bibimiz. sekiz yüz elli puanda gerçekten bir sürü de star hediyesi verdi şu an. Görevlerimiz olduğu için bir sürü de star hediyesi almış olduk. Şöyle bir tane de destansı geldi. Güzel. Şöyle altın ikideki bibimizin bir, e, oyuncu simgesini alalım arkadaşlar. Altın üçe doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz ama kumbarada biletlerimiz biteceği için arkadaşlar bittikten sonra aşamalıya geçeceğiz. Aşamalıda kasmaya başlayacağız arkadaşlar bibimizi. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere bir yedi oynamışız ama artı dokuz yüz yetmiş beş ustalık puanımızı bir daha almış olduk. Ee, on sekiz bin sekiz yüz on üç ustalık puanımız oldu. Altın üç Bibi'ye anlık olarak altı bin puan kaldı. Videonun başında yaklaşık bir on iki bin on üç bin puan vardı kasmaya başlamadan önce arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gördüğünüz üzere öyle bir oynadım ki on iki kill, dört ölüm ve dört yüz seksen beş bin hasar arkadaşlar. Şöyle yıldız oyuncu da olamadık ama olsun. E, artı dokuz yüz yetmiş beş puan daha verdi ve yirmi bin puana çok az kaldı arkadaşlar gördüğünüz üzere. Son bir beş bin puanımız kaldı oyuncu ünvanını almaya arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz üzere on dokuz bin yedi yüz seksen sekiz ustalık puanına sahip oldu Bibi'miz de. Arkadaşlar şöyle de kısaca bir göstermek istiyorum. Bir el aşamalı attım Fang ile. Gördüğünüz üzere, e, artı iki yüz yirmi beş puan verdi. Fang'i de Bibi'yi de ustalıkta, e, ustalıkları için aşamalı da kasacağım arkadaşlar. Gerçekten iki yüz yirmi beş baya baya fazla ve, e, Mega Kumbara'ya göre daha az sürüyor, kısa sürüyor maçları arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle çok az bir, e, ustalık puanı kaldı. Gördüğünüz üzere yirmi üç bin üç yüz yetmiş sekiz ustalık puanı kaldı. E, kumbara biletlerim bitti arkadaşlar. Son bin beş yüz puana yakın bir puan kaldı. Gördüğünüz üzere, e, Bibi'ni altın üç yapma konusunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda da gördüğünüz üzere çok az bir puanım kaldı. Yaklaşık dört yüz, e, yakına bir puanım kaldı arkadaşlar. yirmi dört bin üç yüz seksen üç ustalık puanı var. Şu an Bibi'de, e, gördüğünüz üzere aşamalı da kasıyorum. Ve gerçekten ortamın havalısı adındaki ünvan almama çok ve çok az kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda da gördüğünüz üzere elmas üç oldum istemeden. Ee, bir yandan Bibi kasıyorum, bir yandan aşamalı kasıyorum. Aşamalıda cidden çok iyi yerlere geldim. Gizemli olmak üzereyim. E, son maç artık Bibi'mizde altın üç olacak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok az bir puanımız kaldı. O puanla tamamlarsak, e, altın üç Bibi'miz olmuş olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar maçımıza başladık şu şekilde. Artık son maçtan bir önceki maç beş yüze yakın bir puan kaldı. Bu maçı kazanırsak ve önümüzde son bir maç kalacak. O puanı da kazanırsak artık, e, altın üç bibimiz olmuş olacak. Rakip takımın kombu biraz garip geldi. O yüzden ben direkt dalıyorum şöyle. Buster da bana destek verirse inşallah. Çok güzel bir hasar çıkarmaya başladık bile. yirmi bin hasar verdik beraber Buster'la. Ben biraz cam basmaya çalışacağım bir yandan mermileri doşlayarak. Aksesuar vesaire basıyoruz. Koltuğu kesmemiz gerekiyor. Şöyle aldık, tamam güzel, koltuğu kestik. Adamlar o kadar çok hasar verdik ki artık bizi kesmeye geldiler. Çünkü kaybedecekler. yüzde on altıya kadar indirmiş olduk Buster'la beraber. Adamın adına bak, Hacker Edgar bir de. yüzde yetmiş beş bizim kasamızın canı. Böyle dedik diye şimdi çok fazla düştü ama olsun. yüzde on altıya kadar düşürdük adamların kasası. Bizim Buster biraz daha vurmaya başladı. yüzde on bir, yüzde sekiz güzel. Çok iyi hasar çıkardı Buster orada. Ben şuradan bir ultimi sektireceğim. Benim ulti de bir güzelce vurdu. yüzde dörde kadar düştü. Vurabileceğim mi? Bir kere vurdum, vuramadım. Vurdum vuramadım arasında kaldı. üç bin can. Tek mermide gider şu anda kasa.
Buster, Buster da vurdu. yüzde iki kaldı. Tamam, ultiyle bitirelim o zaman şöyle. Evet, maçımızı burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dörde üç oynamışız. Yıldız oyuncuyuz. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz üzere son maçımız. Eğer iki yüz altmış puan daha alırsak, hatta iki yüz altmış puana gerek kalmıyor şu an, yüz kırk yüz elli puan da yetiyor bize. Ee, iki yüz altmış puan daha alırsak, şu an bildiğiniz üzere aşamadan o kadar puan alıyoruz. iki yüz elli civarında bir puan alıyoruz. Son maç. Bu puanı da alırsak, bu maçı da kazanırsak artık Bibi'miz altın üç olmuş olacak. Ve çoğunuz bana diyordunuz hiç altın üçünüz yok diyordunuz. Ben de aynı şeyi biliyordum. Burada artık ortalamanın havalısı adındaki oyuncu ünvanını kullanacağız sizlerle birlikte. Ve burada Feng'in ünvanını kullanıyorduk arkadaşlar. Burayı değiştireceğiz ve Bibi'nin ünvanına e, profil simgesini koyacağız. Altın ikide profil simgesini koyacağız arkadaşlar. O zaman çok fazla bekletip, bekletmek istemiyorum. Son maçımıza çok hızlı bir şekilde başlayalım. Edgar'lara nedense çok sinir oldum arkadaşlar. Bütün aşamalı maçlarımda artık Edgar ba-, banlayacağım. Ee, Bibi'yi kasarken de, farklı karakterler kasarken de full Edgar'ı yasakladım arkadaşlar. Şu anda da gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, son maç başlıyor. Bu maçı da kazanırsak e, altın üç Bibi'miz olmuş olacak. İnşallah kazanırız diyorum. Ve şöyle birazcık sağdan sağdan bir ilerleyelim. Karşı taraf güçlü. E, kombo güzel. Şöyle vurabilseydik güzel olacaktı ama vuramadık. Geri kaçabiliriz. Tamam. Aslında bir Piper keseriz de kesemedik. Son anda kaçtı. Canı az tabi, nasıl alttan alttan gidiyor bak. Şehit sana kill yok, sen alamayacaksın dedim ve öldüm. Çok güzel. Oyun takılıyor bazen. Ee, takıldığı için de ölebiliyoruz. Öyle aksilikler oluyor bazen. Bizim Carl helal olsun, şehidi kesti ve gitti. Ee, öldü orada. Ben Piper'a bir e, gideyim dedim, gidemedim. Kestiler beni orada. Orada şehit de düştü. Elmas verdik, geri elmasımızı aldık. Çok güzel. Oradaki iki elması bir alalım. Şöyle kaymadan alalım ama. Şehit bir e, akıllı sensin değil mi oraya dalarak? E, ben öldüm ama en azından orayı komple aldık. Güzel. on. Şu an on. Böyle kalırsak maçımızı kazanacağız. Ve altın üç büyümüz olacak arkadaşlar. Böyle kalmamız gerekiyor. Şehit sağdan, Lou soldan geliyor. Bak bak bak. Tabi bizim takım arkadaşlarımız sağa doğru gelirse maçı kazanacağız ve evet, maçımızı kazandık arkadaşlar. Altın üç bibimiz bizim de oldu. Şu şekilde ama ekranda da gördüğünüz üzere üçe üç oynamışız. Çok güzel bir kill çıkarmışız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Artık bizim de altın üç karakterimiz var. Oyuncu ünvanına ustalık rütbesi yükseldi diyor. Bibimizi altın üç yaptık arkadaşlar. Artık sonunda gördüğünüz üzere ortamın havalısı adındaki oyuncu ünvanını da almış olduk artık. Bizim de bir altın üç karakterimiz var arkadaşlar. Şu şekilde ekranda da gördüğünüz üzere ortamın havalısı adındaki o zaman bu oyuncu ünvanını şu şekilde alıyorum. Bu ünvan artık savaş kartında gösterilir diyor arkadaşlar. Ve şuraya geliyoruz hemen. Süper kahraman oyuncu ünvanı yerine artık arkadaşlar nerede? En üstte tabii ki ortamın havalısı oyuncu ünvanını koyuyoruz ve artık yeni savaş kartımız bu şekilde arkadaşlar. Buraları birazcık daha yukarı çıktığımız zaman Mega Kumbara maçından beri gördüğünüz üzere dört saat on üç dakikadır aşamalı oynuyorum arkadaşlar. Mega Kumbara ile birleşik şekilde. Mega Kumbara'da bin puana yakın puan veriyor. O yüzden e, toplam yirmi beş maç bile e, olmadan altın üç yapmış olduk Bibi'yi. Yaklaşık bir on bin puan kastık. üç bin puana yakındı Bibi'miz. E, on bin yakın bir puan kastık. yirmi dört bin puan yaptık arkadaşlar. Sonunda Bibi'yi de artık bizim de bir altın üçümüz var şu şekilde gördüğünüz üzere. Ustalık dediğimiz zaman da en üstte artık Bibi'miz olacak. Şimdi Feng'i altın üç yapacağız. Çok az bir puanımız kaldı. Larry Lawrie'mizi de aynı şekilde altın iki yapmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere artık bizim de Bibi'miz altın üç olmuş oldu arkadaşlar. yirmi dört bin sekiz yüz ustalık puanı var. Şu an Bibi'de ortamın havalısı oyuncu ünvanında kullanmaya başladık arkadaşlar. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.